Herkese merhabalar. Bu videoyu dün başlamış olduğum Charles Dickens'ın Oliver Twist kitabından sonra çekmeye karar verdim. Aslında bayağıdır çekmeyi planladığım bir videoydu. Ancak bu kitaba başlayınca evet çok güzel bir klasik okuyacağım sanırım e, düşüncesine kapıldıktan sonra bu, bu bugün bu videoyu çekmek istedim sizinle. Öncelikle neden bu videoyu çekiyorum? Hem birazcık dünya klasikliği üzerine konuşmak da istiyorum. Bu minvalde çok videom var. Ancak bu videoda biraz daha derli toplu bir şekilde duygu düşüncelerimi ifade etmeye çalışacağım. Bu zamana kadar gençlik yıllarımda tarih okuduğum için çok fazla tarih okumaları yapmıştım. Çok fazla teorik okumalar yapmıştım. Çok fazla bilgi üzerine okumalar yapmıştım. Yaklaşık dört beş yılım bu şekilde geçtikten sonra pandemi döneminin başlaması benim için bir kırılma noktası oldu edebiyat okumaları açısından. Çünkü o dönemde tamamen bilmediğim bir dünyaya açılmış gibi oldum. Ve internet sitelerinde, kitapçı sitelerinde gezerken her kitap benim okumadığım bir kitaptı. Elbette o güne kadar okuduğum çeşitli kitaplar vardı ama bunlar hepimizin bir yerde bir şekilde okuduğu, işte Dostoyevski'nin Suç ve Cezası, Victor Hugo'nun Sefilleri gibi çok belli başlı kitaplardı. Ve pandemiyle birlikte bambaşka dünyalara girdim. İşte bir idam mahkumunun son günü Victor Hugo ve Goethe'nin Genç Werther'in acılarıyla ilk pandemide hatırladığım, yani burayı kurmaya başladığım, burası yoktu pandemiye kadar, iki bin yirminin Mart'ına kadar yaklaşık olarak dört senedir, dört, dört buçuk senedir burası yoktu. Ve orada Genç Werther'in acılarıyla bir idam mahkumunun son günü kırılma noktası olmuştu. O kitabı okuduktan sonra hemen arkasına Albert Camus'un Yabancısı geldi. O da şuralarda bir yerde. Bu üç tane kitapla başlamak benim edebi kitap, yani klasik kitap okuma serüvenimi başlattı. Burada avantajım şu oldu ki güzel kitaplarla başlamıştım. Genç Werther'in Acıları hem hacimsiz hem de inanılmaz bir etkisi, hikayesi olan bir kitap. Aynı şekilde Bir İdam Mahkumunun Son Günü de hacim olarak çok küçük ama yarattığı etki bakımından çok geniş çaplı bir kitaptı. Albert Camus'un Yabancısı da aynı şekilde yaklaşık yüz yüz on sayfalık bir kitap olmasına rağmen okuyuda, okuyucuda bıraktığı etkinin büyük olduğunu düşündüğüm kitaplardı. Bu üç kitabı okuduktan sonra evet yeni bir dünyaya giriyorum e, heyecanına kapıldım. Ve o günden bugüne dört dört buçuk senedir arkamda görmüş olduğunuz, hatta buranın yarısını görmüş olduğunuz yaklaşık yedi yüz elli kitaplık bu dünya klasikleri kitaplığı ortaya çıkmaya başladı.
Aralık ayında, Kasım ve Aralık ayında okumalarımı tuttum, listeledim. Bundan sonra daha düzenli bir şekilde gitmeye devam ediyorum. Hatta iki bin yirmi beşin Ocak ayından itibaren yeni aldığım bir not defterinin her bir sayfasını okuduğum kitap adı, yazarı, kitapla ilgili duygu düşüncelerim, kitap okuma ne kadar sürdü, hangi tarih başladım, hangi tarih bitirdi gibi her sayfaya bir kitap olacak şekilde örnek veriyorum. yüz elli sayfalık bir defter. Bir senede yüz elli kitap okuyorsam iki bin yirmi beş yılında o defteri doldurmayı düşünüyorum. iki bin yirmi dört yılı için bu mümkün olmadı. iki bin yirmi dört yılının ortalarından itibaren okumaya başladığım için Ocak, Şubat, Mart, Nisan ayları benim için kayıp aylardı. O yüzden ancak yazdan bu yana seksen kitapta falan kalabildim şu an. Muhtemelen o dönemlerde okuyarak geçirseydim yüz elli kitaba ulaşacaktım. Ancak iki bin yirmi beş yılı ile itibaren bunu yapmayı düşünüyorum. Bu arkamda görmüş olduğunuz kitaplığın bundan önceki videolarımda belirtmiş olduğum gibi belli bir e, kalıba göre ilerlemeye çalışıyorum. Örnek veriyorum, A yazarı çok güzel bir kitap çıkarmış B yayın evinden, alayım da okuyayım gibi bir e, istek bulunmuyor içerim, içimde. Günümüz güncel yazarlarından Türk veya yabancı e, belli başlı istisnaları var. Ancak o kitaplara çok fazla yönelmiyorum. Kafamda kurduğum düşünce şu şekilde. Öncelikle klasikleri bitireceğim. Okunacak çok fazla kitap var. Binlerce, on binlerce kitap var. Ve bir kendi ömrümü baz aldığım zaman da bunların hepsini okumak mümkün değil. O yüzden düzenli bir kitap okuyucusu olmak istiyorsam, düzenli bir klasik kitap okuyucusu olmak istiyorsam öncelikle bu temel taşları bitirmem lazım. Edebiyatla ilgili videolar izliyorum. Orada Nabokov isimlerine denk geliyorum, Calvino isimlerine denk geliyorum, Susan Sontag isimlerine denk geliyorum, ee, Proust isimlerine denk geliyorum, Faulkner isimlerine denk geliyorum. Bunlar e, külliyatları çok geniş olan yazarlar ve edebiyat camiasında da bilinen önemli isimler. Bunların kitaplarını okumadan bir okur olmak istemiyorum. O yüzden bütün çabam, bütün kitap biriktirme serüvenim ve kitap okuma serüvenim bu yönde ilerliyor. Bu zamana kadar mesela iki bin yirmi dörde kadar aldığım kitaplardan belli bir havuz oluşturmuştum kendime. iki bin yirmi dört yılını bunu o yüzden şekillendirmeye oynadım. Yani örnek vermek gerekirse elimde İhsan Oktay Anar'dan okumuş olduğum iki adet kitap vardı. İkisini çok sevmiştim. iki bin yirmi dört yılında onun külliyatını bitirdim. Okumak üzere bekliyorlar. Ee, onun dışında örnek vermek gerekirse Coelho'nun beş altı tane kitabını okumuştum. iki bin yirmi dört yılında okumadığım kalan bütün kitaplarımı da aldım. O Ve okunmak üzere bekliyor. Proust'ları aynı şekilde biriktiriyorum. Henüz okumaya başlamadım onlara. Onun için biraz daha dinginleşmeyi bekliyorum. Belki iki bin yirmi beş yılı güzel bir yıl olabilir bunun için. Biraz daha dinginleşmeyi bekliyorum. Ernest Hemingway'ler on üç on dört kitaplık bir külliyatı var. İçlerinden üç tanesini okudum ancak hepsini almaya gidiyorum. Alma yoluna gidiyorum. Kütüphanemde dursun diye. O yüzden biraz daha şekillendirmeye çalışıyorum. Örnek vermek gerekirse Saramago'nun Körlük ve Görmek kitabını okumuşum. Duruyorlar. Ama ben onun külliyatını alıp biriktirerek evet göz önümde durmasını istiyorum. Ee, bu tarz hani edebiyatla ilgili videolar çektiğim için de sizlere yani belli başlı bir şeyler, bilgiler veya deneyimler paylaşmak için de bunların e, elimde olmasını istiyorum. Çünkü kitap elimdeyken okumasam bile okuduğum her kitabı incelemeyi severim. Bu incelemeler amatör incelemeler oluyor. Örnek vermek gerekirse kitabı aldım, açtım. İlk sayfasında yazarın hayatını okurum. Arkasında kitapla ilgili nasıl bir bilgi paylaşılmış okurum. Belli başlı yayın evleri, kültür yayın evleri, dünya edebiyat dergilerinin, gazetelerinin önemli yayın organlarının kitap hakkındaki görüşlerine, cümlelerine yer veriyor. Onları okurum. İnternet üzerinden videolarını izlerim. Yani okumadan önce o kitap hakkında bilgi sahibi olmayı isterim. Bu beni heyecanlandıran bir süreç olur. Çünkü kitap, yani düzenli bir kitap okuyucusu diyorsak kendimize, bu kitaplara yeterince değer vermezsek bunlar bizim için sadece sayfalarını karış karış çevirdiğimiz karton kapaklardan ibaret olur. Bu kitaplar onlara yüklediğimiz anlam dolayısıyla önem kazanıyor. Benim duygu düşüncem bu şekilde. Yoksa buranın hiçbir anlamı ve önemi olmaz. Yani burada Bernard Schilk'in Okuyucu adlı bir kitabı var. Bunun filmini de izleyebilirsin. İki saat filmini izledim, bitti gitti, aklında hafızanda kaldı. Ama ben bu kitaba farklı bir anlam yüklediğim zaman e, benim bu kitabın buradaki yeri benim için çok farklı olmaya başlıyor. O yüzden kitaba biraz daha, kitaba ve kitaplara bu şekilde yaklaşmaya çalışıyorum. Bu beni hem motive ediyor hem de kitap okumaya yönelik heyecanımı arttırıyor ve ilerleyen yıllara yönelik okuma planlarımı oluştururken de bana şevk veriyor doğruyu söylemek gerekirse. otuz yaşına kadar bütün dünya klasiklerini okuyacağım diyorum. Şu an yirmi beş yaşlarımın ortasındayım. yirmi altıya girmek üzereyim. Ve önümde yaklaşık dört sene var. Senede yüz elli kitaptan yaklaşık altı yüz kitap eder. E şimdiye kadar bu yedi yüz elli kitabın yaklaşık dört yüz elli beş yüz adedini okuduğumu varsayacak olursak, e, önümüzdeki süre için okumayı planladığım kitap sayısı da sanıyorum dünya klasiklerinin tamamını olması bile önemli bir bölümünü okumaya yetecek bir süredir. Nedir bu dünya klasikleri? E, Pek çok mesela kitapları ayırırken dünya edebiyatlarına göre ayırmaya çalışıyorum. Nedir bu dünya klasikleri derken aklıma geldi, onu da açmış olayım. Ee, nasıl bir liste yapıyorum? Elbette kitap e, sitelerinde veya kitapçılarda gezerek gördüğümüz kitapların klasik mi olup olmadığını bilemeyiz. Elbette ki klasik raflarındaysa bu bir ölçüt olabilir ama ben şey yapıyorum. İngiliz edebiyatının klasikleri, yazarları diye internetten bakıyorum. Önüme on beş yirmi yazarlık bir havuz çıkıyor. Bu yazarların kitaplarına bakıyorum. Her birinin üç dört adet kitabı olsa yaklaşık elli altmış kitaplık, belki yüz kitaplık bir e, skala elde ediyorum. Bu şekilde İngiliz, Fransız, Rus, İspanyol, Portekiz diye ilerlediğimiz zaman e, binin üzerinde iki bine yakın bir e, skala elde ediyoruz. Bu benim dünya klasiklerini e, bir havuzda toplama adına edinmiş olduğum yöntemlerden biri. İki, e, Nobel Edebiyatlı yazarlar listesini kontrol ediyorum. Geçenlerde onu kontrol ettim. Hangilerini okumuşum mesela şimdiye kadar, hangileri kalmış? Örnek vermek gerekirse Balkanların önemli yazarlarından Ivo Andrić, Nobel yazarlardan bir tanesi. Yani çok kitaplar üzerinde Nobel'li olduğu zaman Nobel'li yazar diye yazıyor da onu pek gözüm dikkat etmiyor bile. Ivo Andrić mesela burada Drina Köprüsü'nü ve Lanetli Avlusu'nu okumuştum. Bu Nobel'li bir yazar ve bütün külliyatını da okuyacağım. Aynı şekilde Saramago, aynı şekilde Gabriel Garcia Marquez, Nobel yazarlı isimler, Nobel ödüllü isimler bunlar. Bunlar benim için klasik bazına girer. Her ne kadar bir kitabın klasik olması için yetmiş yıl geçmesi gerekli gibi bir teorik bir bilgi olmasına rağmen benim için e, örnek vermek gerekirse Orhan Pamuk bir Türk klasiğidir. Bunu bir güncel yazarlar kategorisine de alabilirsiniz ama benim için klasiktir. Mesela daha ilk başta, videonun ilk başında söylediğim bir şey vardı. Günümüzde mesela A yazarı B yayın evinden kitap çıkarmış, onu okumaya elim gitmiyor diye. Mesela İhsan Oktay Anar günümüz yazarıdır. Ama benim için o yavaş yavaş bir Türk klasiği, çağdaş Türk klasiği e, vasfındadır. Mesela Ayfer Tunç'a böyle yaklaşmıyorum. Can Yayınları'ndan pek çok kitabı var. Ama onun kitaplarını okumaya şu an için hevesli değilim. Edinmeye şu an için hevesli değilim. Benim gözümde o şu an, benim gözümde, genel için konuşmuyorum. Benim duygu düşünceme göre o bir çağdaş Türk klasiği sınıfında değil. Ama ben benim için İhsan Oktay Anar bu şekilde. O yüzden İhsan Oktay Anar'ın kitaplarını biriktiriyorum. Biriktirmeye çalışıyorum. Biriktirdim, okumaya çalışıyorum. Onun dışında dünya klasiklerinden işte burada zaten İş Bankası yayınları bu konuda çok yardımcı oluyor gerçekten. Adını sanını duymadığımız dünya klasiklerini, dünya yazarlarını basıyor ve bizim bilgi sahibi olmamamızı, olmamızı sağlıyor. Bu benim için önemli bir kriter.
Yani şimdiye kadar belli bir havuz elde ettim. Bu videoları size çekip bunun üzerinde konuşmaya kendimi hak görebilecek kadar okuma yaptığımı düşünüyorum. Ve bu zamana kadar yapmış olduğum okumalarla da sizlere bir deneyimlerimi paylaştım. Bundan sonrası için daha tanışacağım çok isim var. Her gün yeni bir isim tanımaya çalışıyorum ama daha tanıyacağım çok isim var. Mesela Susan Sontag ismini duymuştum. Ancak kitaplarıyla yeni yeni haşır neşir olmaya başladım. Yeni yeni gözüme çarpmaya başladı ve yavaş yavaş onun e, internet üzerinden, video platformları üzerinden hayatını, kitaplarını, eserlerini incelemeye, okumaya, öğrenmeye başlayacağım. Ve ardından da kitaplarını okumaya başlayacağım. Mesela bu yıl çok öğrendiğim isim oldu. Tamamen bu bilinçle gittiğim için çok fazla isim öğrendim. Thomas Bernhard ismi bunlardan biriydi. Borges ismi bunlardan bir tanesiydi. Nabokov ismi bunlardan bir tanesiydi. Calvino ismi bunlardan bir tanesiydi. Susan Sontag ismi yine bunlardan bir tanesi. Başka var mı diye düşünüyorum. Thomas Mann'ı biliyordum. E, Javier Marias bunlardan bir tanesiydi. Mesela Javier Marias daha yeni e, vefat etti. Aslında neredeyse güncel bir yazar diyebiliriz ama benim için dünya klasiği sınıfına alabileceğim bir isim Javier Marias. Onun dışında bakıyorum bakıyorum Robert Musil benim bu sene yine öğrenmiş olduğum isimlerden bir tanesiydi. Yavaş yavaş bu çerçevede ilerliyorum. Muhtemelen bu süreçte daha çok öğreneceğim çok isim olacak. Kitaplarıyla tanışacağım çok isim olacak. Belli bir çerçevede ilerlemeye devam ediyorum. Mesela önemli edebiyat ya önemli klasiklerden okumadığım çok kitap vardı. Charles Dickens'ın Oliver Twist'i de bunlardan bir tanesiydi. Videonun başında da belirtmiş olduğum gibi dün okumaya başladım. Ya inanılmaz heyecanlandım. İnanılmaz bir e, hikayesi olacak izlenimi bıraktı bende. Şu an ellinci sayfasındayım. İnanılmaz bir giriş oldu hikaye açısından. Charles Dickens'ın daha önce İki Şehrin Hikayesini şurada İskele Yayıncılık'tan okumuştum. Ancak benim için şey bir okumaydı bu. Ee, nasıl söyleyeyim? Pek çok insan mesela Oğuz Atay'ın Tutunamayanlarını okudum mu? Okudum. E, ne anladın? E işte okudum ama gibi bir okuma olmuştu benim için İki Şehrin Hikayesi. O yüzden Can Yayınları'ndaki versiyonunu aldım. Bunu tekrar okuyacağım. Bu sefer daha bilinçli bir şekilde okuyacağım. Benim için evet aldım, kitapta aldım, okudum. Charles Dickens İki Şehrin Hikayesi alayım, okuyayım. Londra ve Paris arasında bir hikaye.
gibi okumuştum. Ama şimdi Oliver Twist'i bitirdikten sonraki hacimli de bir kitap. İki şehrin hikayesini okurken daha bir farklı gözle okuyacağım. Bu şekilde okumuş olduğum önceden kitaplar vardı. Mesela Victor Hugo'nun Sefilleri benim oku, okudum mu diye soranlara okudum dediğim kitaptı. Ama neredeyse on yıl önce okuduğum bir kitaptı. Ve şu an ona bir klasik gözüyle, Fransız edebiyatının en önemli isimlerinden biri gözüyle ve dünya edebiyatının en önemli kitaplarından biri gözüyle tekrar okuyacağım. Ve inanıyorum ki çok farklı deneyimler elde edeceğim o kitap üzerinde. Bu şekilde daha bilinçli bir şekilde, daha planlı ve programlı bir şekilde okumalara devam ediyorum. otuz yaşına kadar umuyorum ki bu YouTube kanalı da sürerse o dönemlere kadar otuz yaşına geldiğim zaman bir videoda o zaman paylaşacağım. otuz yaşındayım ve bütün dünya klasiklerini okudum diye. otuz yaşından sonra artık kaç yaşında ölürsem elli, altmış, yetmiş, ondan sonraki otuz kırk yıllık süreç içinde Ayfer Tunçlara, onlara, bunlara <laughs> baş, okumaya başlarız artık. O dönem içinde onlar artık yavaş yavaş benim gözümde e, klasik olmaya başlayacak. Bu şekilde fazla laf kalabalığı etmeden videoyu bitireyim. Güzel duygu düşüncelerimi güzel ifade ettiğimi düşündüğüm bir e, video oldu benim için. Güzel on altı on yedi dakikalık da bir video olmuş oldu. Vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.